Doğru üzerindeki bir A noktasından dikme çıkmak için pergelimizle A noktasına yerleştirip herhangi bir mesafeden bir yay çiziyoruz ve bir B noktası elde ediyoruz. Daha sonra pergelimizi B noktasına koyup bir yay çizip burada C noktası. Daha sonra pergelimizi C noktasına yerleştirip aralığını hiç bozmadan bir yay çiziyoruz. Daha sonra cetvelimizle B ve C noktasını birleştiriyoruz. Ve en son çizmiş olduğumuz yayla birlikte meydana gelen yerdeki noktaya D noktası diyoruz. D ve A noktasını birleştirdiğimizde A noktasından dikmeyi çizmiş oluyoruz.